Hayırlı sabahlar. Bugün 12 Mart. 12 Mart deyince gençler bilmez ama bundan tam 49 yıl önce demokrasimizin maruz kaldığı müdahalelerden biri daha gerçekleşmiş idi. Seçimle gelen bir hükümet, o zamanki Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarının imzasını taşıyan bir muhtırayla çekilmeye, istifaya davet edilmiş, zorlanmıştı. Ve 27 Mayıs'tan sonra demokrasimizin maruz kaldığı ikinci askeri müdahaleydi bu. Şimdi çoğu insan bunu bilmez, hatırlamaz. Üzerinden 49 yıl geçmiş. Ama maalesef demokrasimizin ilerlemesini, gelişmesini engelleyen, demokrasimizi kesintiye uğratan müdahaleler zincirinin bir halkası olarak tarihe geçti. O dönemde Yeni Asya bir yılını tamamlamış idi. Üzerine bir ay daha geçmiş idi. Aşağı yukarı yaklaşık. Ve nasıl bir tavır almıştı diye baktığımız zaman bunu kalıcı bir belge olarak kitaplaştıran rahmetli eski genel yayın yönetmenlerimizden Hüseyin Demirel'in 12 Mart'ın İç Yüzü diye bir kitabı var. Oradan bazı anekdotları paylaşalım, hafızalarımızı tazelemek açısından ve bilmeyen yeni nesillere de bilgilendirmek açısından. Şimdi Hüseyin Demirel kitabında diyor ki 12 Mart döneminin gelişi ve gidişi sırasında mensup olduğumuz Yeni Asya, diğer basın organlarından çok farklı bir politika takip etmiştir. Silahlı kuvvetlerimizi rencide etmeden, milletin hür iradesiyle gelmiş bir iktidarın silah zoruyla alaşağı edilmesine şiddetle karşı çıkan Yeni Asya, o günlerde şaşkınlık içinde bulunan vatandaşlara ve siyasilere yol gösterici neşriyat yapmıştır. Yeni Asya'nın zaten kuruluşundan itibaren çizgisi hep bu. Temel prensipler ekseninde demokrasiyi, özgürlükleri, hukuku, adaleti savunmak ve ne yapacağını bilemeyen insanlara, topluma, yöneticilere, siyasetçilere yol gösterici yayınlarda bulunmak. Ve o zaman Bekir Berk, burada yine yakınlarda mevzu etmiştik, bir başyazı yazıyor. Diyor ki milletvekillerine düşen vazife başlıklı yazısında milli iradeyi hiçe sayanlara karşı onu hakim kılmak isteyenler, milli iradeyi hakim kılmak isteyenler dün Demokrat Parti'de toplanmıştı. Demokrat Parti'nin bertaraf edilmesinden sonra 27 Mayıs'ta aynı cemaat Adalet Partisi'nde karargah kurmuştu. Bu esnada halka istikamet verenler şu veya bu şahıs olmamış, fakat hepsi basiret sahibi halkımız ortaya atılanlar arasında iradesinde en hürmetkar olanını, en müdebbir telakki ettiğini seçmiş, ona başa geçirmiş. Demokrat Parti'den sonra Adalet Partisi. Ve milletvekillerine bir çağrı yapıyor Bekir Berk. Siz oradan ayrılamazsınız, orayı terk edemezsiniz. Sizin vazifeniz son nefesinize kadar orada milli iradenin müdafiliğini yapmaktır. Milli iradeyi savunmaktır.
O zaman yapılanlardan birisi Nihat Erim diye bir CHP'li milletvekili vardı. Onu ihtilalciler bir gecede istifa ettirip partiler üstü başbakan diye topluma dayattılar, başbakan atadılar, atattılar ve Yeni Asya buna tepki gösterdi. Daha atandığı gün partiler üstü başbakan bulundu, ünlemli, altında CHP'li Nihat Erim manşetiyle. Ve daha sonra <clears throat> Nihat Erim kabinesinin icraatlarını yakın takibi aldı Yeni Asya ve milli iradeyle çelişen, milletin değerleriyle çelişen icraatlarını sürekli eleştirdi. Ve o gün beyin kabinesi deniyordu buna. Erim'in, Nihat Erim'in özel hukuk danışmanı Kurtul Altuğ'un anlattığına göre tirajı az muhalif gazeteler sonradan 11'ler adını alan aşırı solcu bakanların canını fena halde sıkıyormuş. Ya bunların satışı ne kadar ki diye yapılan tenkitlerde onlara tesir etmiyormuş. Gerçekten basının tirajından daha çok yaptığı yayının doğruluk ve isabeti tesirli olabilmektedir. Tiraj ölçü değil, önemli olan yaptığı yayınlar doğru mu, isabetli mi, haklı mı, demokrasiden, hukuktan yana mı, milletin değerlerinden yana mı, etkisi bununla ölçülüyor. İşte bu o zamanki beyin kabinesi olarak beyin isimlendirilen hükümetin, muhtıra hükümetinin aşırı solcu 11 bakanını rahatsız eden yayınların başında hiç şüphe yok ki Yeni Asya geliyordu. Yeni Asya'nın eleştirileri, tepkileri, milletin hissiyatına tercüman olan yayınları. Bugün de aynı şey geçerli. Yeni Asya tirajıyla ölçülmeyen bir etki gücüne sahip hala. Yarım asırdır böyle. Onun için başka zamanlarda ya sizin tirajınız ne, etiniz budunuz ne filan diye küçümseyenler çoğu zaman da Yeni Asya ile uğraşmayı, Yeni Asya'nın yayınlarından duydukları rahatsızlığı dile getirmeyi, açığa vurmayı hiçbir zaman elden bırakmazlar. Böyle enteresan bir durum. <clears throat> Yeni Asya o dönemde de bedel ödemiş bu tavırlarından dolayı, yayınlarından dolayı sınırı biraz aşınca sıkı yönetim tarafından bir hafta yayından men edilmiş. Yayın engellenmiş. 12 Eylül'de de bunu yaşadık. 28 Şubat'ta da yaşadık. Şu dönemde başka türlü sıkıntılarla muhatabız. Ama Yeni Asya bütün bu bedelleri ödemiş olmasına rağmen, ödeyerek gelmesine rağmen haktan yana, hukuktan yana, adalet ve demokrasiden, hak ve özgürlüklerden yana olan duruşundan en ufak bir sapmaya meydan vermemiş. O zaman 21 Şubat günü, tam da Yeni Asya'nın kurulduğu gün, kuruluş yıl dönümünde Genelkurmay bir bildiri yayınlamış ve buna ilk tepkiyi, ilk karşı çıkışı yine sıkı yönetim de olmasına rağmen Yeni Asya göstermiş.
O dönemde bilhassa Cumhurbaşkanlığı seçimi, 1973'te yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde yine ordunun, muhtıracıların daha doğrusu, ordunun demeyelim de muhtıracıların dayattığı zorla meclise seçtirmek istediği, o zaman meclis seçiyordu. Dönemin Genelkurmay Başkanı Faruk Gürler'in seçilmemesi için demokrasi adına çok kararlı bir mücadele vermiş Yeni Asya ve başarmış. Faruk Gürler'i seçtirmemiş. Bu ortamda çok böyle değişik baskılar uygulamışlar. Hatta diğer yayın organları her an ihtilal olacakmış havası estiriyorlar. Hatta bazı Yeni Asya okurları bile bu tedirginlik içerisinde telaşa, şüpheye düşmüşler. Acaba bize de bir şey yaparlar mı filan gibisinden. Fakat maneviyatın kırılmaması için Yeni Asya atak üzerine atak yaptı. Birçok oyunların bozulmasına vesile oldu ve zaman Yeni Asya'yı haklı çıkardı. 12 Mart'ın gelmesine yol açan 41'ler hadisesinde, bu da Adalet Partisi içerisindeki bölünme. 41 milletvekili o zaman işte Adalet Partisi'nden ayrılarak ayrı bir parti kuruyorlar. Adalet Partisi'ni, Demokrat Parti'nin devamı olan Adalet Partisi'ni zaafa düşürüyorlar. Ve muhtıracılara cesaret veren en önemli gelişmelerden biri de bu. Ve buna karşı da bir tavır koymuş Yeni Asya. Ve bu tavrını da eleştirenler olmuş o zaman kendi içimizde. Bu iç eleştiriler zaten hiçbir zaman eksik olmamış. Günümüzde de var. Ama Yeni Asya meşveretle, şurayla, Risale-i Nur prensipleri çerçevesinde belirlemiş olduğu çizgisini her zaman devam ettirmiş ve her zaman da haklı çıkmış. Onun için şöyle bağlayalım. 12 Mart Yeni Asya'nın çıktıktan sonraki muhatap olduğu, Türkiye'nin muhatap olduğu ve Yeni Asya'ya koymuş ve bu duruşunu sonraki dönemlerde de benzer durumlar karşısında hep devam ettirmiş. Bugün de devam ettiriyor. Bugün de tek adam rejimine karşı çıktı. Onun bedelini ödüyor. Ama bu bedeller ödenecektir muhakkak. Ama haktan, hukuktan, demokrasiden yana olan duruşundan Yeni Asya hiçbir zaman taviz vermeden, sapmadan inşallah dünya durdukça yoluna devam edecektir. Pazartesi günü inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.